Çocuğunuzun sağlığı için bronşit, astım ve benzeri hastalıklar olanlar dikkat! Reklam değildir. Rainbow SE 30 yıllık bir Alman teknolojisi. İkinci el olarak aldık bunu, ilk sahibinden 30 yıl duruyor. Suyu görüyorsunuz, bemberrak, yeni doldurdum. Şimdi bu makineyle şu halıyı, sadece bu halıyı çektireceğim. Astım, bronşit olanlar bir bakın. Tam ihtiyacınız olan şey bu olabilir belki. Çocuğunuz için de. En sağlıklısı bu olabilir. 30 yıllık makine. İkinci el aldım. Evet, şimdi bitti. İlk başta bununla bir süpürdüm normal ucuyla. Bir de böyle bir fırçalı gırgır ucu var. Onunla süpürdüm. Şimdi bakalım suyumuz ne hale geldi. Şunu böyle çevirelim. Evet, açıyorum. Hazır mısınız? Aman tanrım dedim. Bir halıdan çıkan kiri görüyor musunuz? O uçak motorundan yapılan dik duran süpürgeler falan hikaye. 30 yıllık makine bak. Astım, bronşit ve benzeri alerjik zatürre falan gibi hastalıklı olan çocuklar için birebir. Biz kızımız için almıştık bunu. Zamanında eşim de böyle bir alerjik hastalık olduğunda çocukken annesi bundan almıştı. 30 yıldır kullanıyorlar. Biz de makineyi zaten eşim devamlı kullandığı için, bildiği için ikinci el olarak bundan aldık. Lakin sıfırları çok pahalı. İkinci el tercih edin. Astım, bronşit, alerjik reaksiyonlu herhangi solunum bir hastalığınız varsa tam size göre bir makine. Herkese yılın son videosundan iyi seneler, mutlu yıllar. Bol para altında kalın. Sağlıklı, mutlu, güzel bir yıl sizin olsun. Önümüzdeki sene daha güzel videolarda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.